Bizi çiğneyecek diyor.
Ha.
Virüsün ikinci haftası bakalım.
Nasıl ki?
Bir hafta yasak vardı. İkinci yasak.
Ha.
Neydi o?
Ha, bunlar iş kaçırdı. Ya.
on bir on iki Nisan'dı.
Ya bilemediler, anladın mı? Uçaktan gelenleri Umre'den oradan buradan yurt dışında çıkar çıkmaz karantinaya alır. Allah'tan.
Ya bir de şey var, öyle yayılıyor tam Umre'den, Amerika'dan bilmem işte gelenleri de. Kimini baktı, kimini bakmadı, kimini karantinaya aldı.
Ha.
Bir de şey hmm, sular da ya yağmurlar getiriyor, rüzgar getiriyor. Şebeke suları ilaçlandı mı hiç böyle ikinci defa ben ne bileyim bir şey klorlandı mı? Sular da önemli. Emin bir dünya kişi şebeke suyu içiyor. Ben ilk ara hep hazır su aldım. Şu ara vazgeçtim ama.
Bende şey var ya. Arıtma var mı?
Arıtma mı?
Neyse neyse.
İkinci hafta yasak bakalım. Üçüncü haftada.
Ha?
İkinci cumartesi basar. Ya.
İki, iki hafta daha yeter. Ha?
Ben ne bileyim.
İki hafta daha yeter mi?
Gider. yirmi üç Nisan var. yirmi üç Nisan. Şey, şey, yine çalışırız ya çalışmayız. Ondan sonra Cuma. Bilemiyorum ya.
Ramazan'da kapattı her yeri ama. Yok.
Tamam.
Yok.
Ramazan'da mı?
Abi.
Çalışırız ya. Bilmiyorum. Adam baksana izin aldı yine çalışıyor. Yani nereye bağlı biliyor musun?
Aynen. Devlete bağladı.
Devlete bağlı, bir de şeye, büyük sanayinin durması lazım. Atıyorum. Ne, kimi kime ha, öyle firmaların durması lazım ki sen de duracaksın.
Arçelik. Al.
Tam onlar durmadığı için dediği o.
Arçelik. Biz daha durmadık da.
Al adam bak ıslak mendilini almış. Oraya atmış. Islak mendili almış oraya atmış. Elini gözünü silmiş. Atmış oraya.
Kimi maskesini atıyor, kimi eldivenini atıyor. Ha bak, ıslak mendil. Evet. Ne yaptı? Sildi elini yüzünü. Ha, hayırlı işler. Oo Emice ne haber? Ne yapsın ya?
Allah.
Evlerde bir şey yaptığı yok. Aynen aynen öyle oldu galiba onun biraz.
<laughs>
<laughs> Sen ne yapıyorsun? İyisin. Sen de çalıştın mı? Oo, ay bizde de öyle ha. Hadi görüşürüz. Hayırlı günler. Oo, aleykümselam. Çalışıyoruz. Virüsü getiriyoruz, götürüyoruz. Getiriyoruz, getiriyoruz. Sen boşuna evde kalıyorsun.
Bir yerde bırakman sıkıntı değil.
Siz boşuna evde kalıyorsunuz. Ha, bu kalıyor o zaman.
Allah Allah, oraya mı çıktı sen?
Ben de çalışıyorum ya. Ben hafta
Sen mi çalışıyorsun? Tamam ya.
Ha?
sekiz altı çalışıyoruz. Ya. Şimdi ortada bir yerde bırakman, götürün getirin sadece.
Taşıyıcıyız ya.
Osman abi eli iyi ama değil mi? Orada güneşten
Güneş değil mi? Eceoğlu da iyi ya, çıksın balkona ya.
Ece olur.
Evet. Komple çalışıyorum fabrika, izin bizi var mı sizin ha?
Ece olur, zorlanırsın demiş ya.
Yarısı çalışıyor, yarısı çalışmıyor.
Ha. Solunum yapıyor çoğu ya.
Kimisi?
He?
Solunum cihazının parçalarını yapıyor.
He, yeni sektör açıldı ya. Maske, solunum cihazı.
Hepsinden var ha.
Hepsini ama. <laughs> Akım metale yarar.
Ee,
A Akım metal değil.
aha, Yeşil Cami de kapandı.
En çok, en çok abi var ya şeye. Kaç paraya satardır Allah bilir.
Sat.
Arçelik var ya.
Ya devlet yapıyor o kadar bir şey.
Onlar abi.
Yeşil. Yeşil Cami de kapandı. Ramazan.
Yaşayacağım.
Yani bütün camiler kapandı.
Şimdi anlamam ya.
<laughs>
Ay. Tarihte gözükmemiştir böyle bir şey ya. Var mı böyle bir şey?
Yani vardır yıllar. Evet. Öbür böyle Türkiye genelinde, dünya genelinde salgınlar olmuş ama Türkiye'yi etkiledi mi etkilemedi bilmiyoruz ki, araştırmak lazım.
Ya.
Afrika'da Ebola virüsü vardı. Bu da öyle bir şey. SARS virüsü, bilmem MERS virüsü, MERS virüsü.
Tamam.
Yani en çok en çok ha şimdi yeniler yani kuş gribi, şapkı, domuz gribi, deliden hastalığı vardı da yok muydu de?
Evet, ha, duydum ha.
Evet var. <laughs> Vardı. Hep vardı. Olan şeyler.
Aha burada var bak.
Ne?
Aha burada.
Ha, herkes kapalı. Şimdi polis gelse anca belgeni göstereceksin.
Yakalar seni arıyorlar.
<laughs> Ya durursa öyle göstereceğim. WhatsApp'taki izin belgesini göstereceğim. Öyle.
Evet.
Yani. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayırlı işler. Hayırlı günler. <laughs> Hayırlı işler al işte.
Alışıyor adam ya, değil mi?
Ee, yasak nedeniyle istisnalar çalışıyor. Fırıncılar ekmek taşıyor. on sekiz Nisan Cumartesi. Sokağa çıkma yasağı. Cumartesi pazar ikinci defa uygulanıyor. Selamünaleyküm, hayırlı işler. İyiyim, sen nasılsın? Dağıtıma devam he. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Artık yasak. Koronavirüsü kullanmak, indirmek, kaldırmak hükümetin şu anki devlet politikası oldu. Sayıyı azaltsa insanlar rahatlayacak. Doğru mu değil mi tartışılır. Yüksek gösterse o zaman niye yasaklı? Yarı yasak. İnsanların kafası karışık. Evinde temizlik yapıyor. Pazar günü de yasak ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aa, hangi halıya aldı o? Ay ta o beyazı da getirip de buraya atsak. Bir kırmızı da var. Müşteri var mı çıkar mı?
Nasılsın İsmail?
Ya kırmızı oraya getirdi. Beyazı buraya getirdi.
İnsanlar ev işleri yapıyor. Boya, badana, tamirat, tadilat. Araba yıkıyor, halı yıkıyor.
Muhammed kuş besliyor. Çatısı olan ızgara yapıyor.
Bir yolunu bulacağım, bir yolunu tutacağım.